Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Çakıl orada. Pist, pist. Orada yalanıyor bakın. Çakıl, Çakıl. Arkadaşlar benim dizime şey olmuştu. Eklem bir şey. Eklendi. Neydi ya? Eklem romatizması diye bir şey oldu. Bakın bundan taktık dizlikten. Şimdi benim saçımı açacağız. Bakın zaten biraz bozulmuştu. Şuradan çıkmıştı. Annem örmüştü saçımı. Şimdi açacağız. Evet. Şöyle.
Al. Ve
Evet arkadaşlar, açmaya başlıyoruz şimdi. Evet, açıyoruz. Başlıyoruz şimdi onu.
ya da kalan
Küçük. Gökay'ın orada. Siz Gökay bilgisayar oynuyor. Ses alıyorlar arkadaşlar.
Yani şöyle
Açıyoruz. Annem açmış bile, bak göster anne. <laughs> Bakın bunun gibi bu kıvırcık olacak. <laughs> Şöyle yapayım. Evet, biz biraz açacağız. Şöyle bakın, kıvırcık koyacak oluyor.
ve tuzak
Biz biraz açıp geliyoruz hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bakın annem açmış. Böyle. Açıyoruz, açıyoruz. <laughs> Tamam anne, tamam.
Tamam, ben vermiyorum. Ama söyle söylesene.
Arkadaşlar bakın böyle oldu. Kıvırcık kıvırcık.
Tamam.
Arkadaşlar biraz şimdi tarayacağım. <laughs> Bakın benim saçı da böyle. <laughs> Ama şimdi onunki böyle. Buradan böyle, benimki yandan. Burada çakı var. Bakın önü böyle oldu. Arkası düz kısmı. Öbür kısmı biraz düz. Tamam. Çakır gel. Ben telefonu biraz tarafı arkasını göstereyim. Bakın hoppalak çakıl burada var. Bakın burada çakıl var. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.